Kız milletin sinizsa ikutum dostlar. Bak ne oldu? Ne çekiyorum? 47 video çekmişim. Emek veriyorum emek emek. Videolarıma emek veriyorum da. Videolarıma emek veriyorum ama siz yine de n n abursuz, n abursuz. N abursuz. ne abone olursunuz ne like atırsınız. Bir like atmazsınız çünkü. Tün tün no like tünkü el rahat ettiyse i̇şte eğer hiç like abone gelmezse bile aha no like like ay ay no like no dostum <laughs> canım, canım. No, like <laughs> no abone like atsın ölürsünüz ölürsünüz abone like atsanız like'la abone atsanız öleceksiniz <laughs> öleceksiniz söyleyin Öləcəksiniz. Nə edəcəksiniz? Öləcəksiniz. Nə olacaq? Öləcəksiniz. Ə. Hələ like atın like elə bil ki, əməl verin dəm heç. やらかたくる階階階の階の階わよ。 böyle o. Bu Ne çıktı? O çıktı. Bir niye bu kadar Çünkü bu oyunda hiç efsanevim yok idi ve bu oyunda bu bölümde bir bir efsane çıktı o da ve bu efsanede artık bir yerler bir efsanevim var. Yani yeni karakter çıkardı ve General Rufus da çıkarttık. General Rufus'u da Hesabın 17 karakteri var. Yok, hesabın karakteri var. görüm Nisse är också karakter. en de Ja, det är mycket karaktärer. Jo, jag är en karaktär. Jag är en riktig. Jag är en karaktär. Jag är 4 yavru ve 4 yavru ve etkar çıktı. Bu yeni karakter çıktı. Etkar çıktı üstüne yeni karakter çıktı ve Tara. Etkar çıktı üstüne Tara çıktı. Kuşlar atma adı var. Yeni 4 yavru.

Yağırtmış kırmızı kırmızı kırmız, kırmız. Ve Ben mega koltuğundan loştum <laughs> Seseyi yemem çünkü hanım yatıp durdu Bu atımları alırım ama Altı, elli, sekiz, al. Bunları göstertmedim. Ha dostlar. böyle geldim. Burada 30 yazanlar gepi. Ha, şimdi burada da bir tane isim var. 30. 30. 30. 30. 30. Ve cin. 30. Ve 30. 30. Nə çar xarakter çıxartdıq, baxın. 18 xarakterimiz var idi, indi 30 xarakter. 12 xarakter çıxartdıq. Bu video keç oldu çünki, dostlar, bu video 18 xarakterli 30 videomuncu və və bu videoda 12 xarakteri çıxartdı. Bu şey. Yo. Ya xalanlar sadəcə M-sudu. Krom nani P B B Green P B Sports Max Multi Spyon Spike y Clover Max Handy uh, Amber Girl H Belle Boo Baz Şu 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 Kolyette Liu Ben ya yoksa ama hesabının o alt karakter var hesap 25 yirmiş karakteri var karakteri yok. onlar eski karakterler. Evet yani, bu video videomuzda sağdan soldan soldan son derece unutmayın. bul görüşürüz. Hadi. Merhaba. da bak. bir tane kadar açacağım. 240 elmas. 160 elmas. 600 Let's go. Ve... Ve pen tıhtı. Yine 600. Pem'in üstünden çıkıyor. Ve Pem'in üstünden sıfır alıyor. Hesabım e, 14, 14 çıkartmış oldu. Hesabım 8 Hesabının 23 karakteri var. Burada, vid Neyse, burada video bitiyor. Sağdan sonra çıkan devam edelim. Bye bye.